Merhaba gençler, ben Oğuz, bugün sizlerle Sade Survival'ın altıncı bölümündeyiz. Yanımdaki var. Ee, ee, gençler dur.
Yalama beni.
Kanka sen benim yatağımı niye kırdın ya?
Kanka benimki biliyorsun creeper patladı götürdü bir yere, bilmiyorum.
Aa, o yüzden
Mecbur. Tamam gel sen benimkini de yat. Ben çıkayım istiyorsan serverdan.
gel sen benimkinden. Şey dur kanka, dur dur buluruz ya, sıkıntı yok. Gel benimle beraber gidelim, tek gitmeyeyim gel. Gece tamam.
Oğlum yün yok mu? Bir tane yün var. İki tane var. Bir tane daha yün lazım.
İp, ipten yapalım o zaman onu da.
Bakayım ip var mı ki?
Var, dört tane olması lazım.
Beş tane var.
Heh.
Beş tane var. Oluyor mu beş taneyle? Nasıl yapılıyordu? Dört tane yan yana mı koyuyorduk? Aynen tamam yaptım.
Aynen kanka. Tamam sen yap yatağı.
Ee, şöyle. Şunu at. Şöyle. Şöyle tamam.
Bayağı toprağımız varmış. Şimdi şöyle koyalım.
Yaptım.
Tamam koy kanka yatağı. Gece oldu, yaratıklar falan saldırır dışarı çıkarsak. Şimdi uyuyalım. Yakı yatamazsın, yakında canavarlar var.
Yatamayabilirsin, yaratık olabilir.
Hayda gel kanka. Dun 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 dun.
Ya ya da ya gel yatan üst kata taşı ya.
Ne oldu, ne oldu sen beni çağırmıyordun oraya? He?
Hayır yani yukarıda yaratık var diye göstermiyor çünkü yatabiliyorsun.
Ee, tamam o zaman. Yan yana yatalım bari. <laughs> Ne yapıyorsun lan aptal?
Ah olmadı lan, ne oldu daha demin?
Üstüme mi kapatacaktın?
<laughs> Yan Aa, odunu alana kadar hızlı geldin.
Tamam. Yat kanka.
Neyse.
Bak yatağı hiç kırmaya gerek yok.
Kardeş ne yapıyoruz?
<laughs> Kendi kalkıyor zaten.
<laughs> Üstümde zıplarsan kalkarım tabi.
Hadi kanka yat. E hadi.
Lan yatıyorum atıyor. <laughs> Yanlışlıkla yataktan kalktım.
Abi. Hele şükür. Oh yeah. Oğlum bak burası çok, üst kat çok seksi oldu lan, böyle her yer gözüküyor ya.
Değil mi?
Hemen etek altımı yapın. Ne yapıyorsun lan?
<laughs> Lan yukarı bir çık.
Dur. Kanka şimdi ne yapacağız? Gençler bu bölümde Nether'a gideceğiz. Kanka bizim o havuza girmişler. Havuz mu göl mü artık her neyse.
Ya öldürdüm öldürdüm.
Şimdi gel ben şu tavuklardan şeyleri toplayacağım. Aa dur şey neydi?
Aa iskelet var lan.
Sen öldür onu kanka, ben chest'ten tohum alayım.
Senin level kaç?
on dokuz kanka.
Hmm.
Senin?
Benim niye on altı? Aa ya indirme.
Ben senden daha çok ben senden daha çok boss öldürdüm.
İndirme gel buraya.
Ne boss'u ya, yaratık işte. Mob. Aa creeper abi dur.
He, ben on yedi oldum.
Şu bak arkamızdan gelecek iki tane var. Ben bunları öldüreyim en iyisi. Arkamızdan gelmesinler.
Kardeş Enderman bir yere ışınlandı. Arkadan vurursa çığlık atabilirim yani.
İnşallah öyle bir şey yapmaz. Yani umarım. Aa, se- Aa dur dur.
Korkuyorum çünkü. Aa tavukların oraya gelmiş. Oha lan.
Aynen kanka burada.
E, besinin şeyine ışınlanmış adam.
<laughs> Ben şimdi o bunlar hala yüzüyor aptallar. Çıkın lan çıkın. Donacaksınız.
La ben de yüzeceğim, dur ben de yüzeceğim ya.
Şimdi tamam.
Oh. Ateşim söndü.
Ay sana da <laughs> sana da şey sana da vermeye çalıştım kanka, biliyor musun?
Bana da ver, ben de yemek istiyorum.
Dur bakayım.
Ne veriyorsun? Estağfurullah.
Ee, şey kanka tohum. Bunlar böyle yapınca büyüyor mu?
Ha tamam.
Ulan hepsini yedin, büyü bari, büyü büyü. Hayvan herif. Neyse gel kanka.
Elma yer mi lan bunlar? Al bakayım.
<laughs> Al bakayım.
Elma oğlum bu, al. Senin gaga niye böyle büyük? Lan kafama bir şey atıyor orada.
Ah çıktı bak.
Aa çıktı.
Beş taneden bir tane çıkıyor genelde.
Zıplattım bak bir tane.
Ben şuradaki tavuğu öldüreyim. Bu bizim çiftlikten değil. Bu evcil değil. Öldürdüm. Aa, bundan da yumurta çıkmış. Bunu da salladım şuraya.
Yabani.
Heh, çıkmayacağı belliydi zaten. Kanka portalı ne tarafa yapalım? Gel.
Var mı bizim bloklar?
Aha, gel gel. on altı tane var. on altı tane.
Topladık değil mi?
Ama dur. E, bu Enchant Table'a da saklayacağımız için o zaman dur.
Ha.
Şunları alalım. Zaten gereksiz kullanmıyoruz.
Nereye yapabiliriz?
E, kanka şu yan tarafa yapalım. Buraya. Ne diyorsun?
Koy gitsin hadi. Koy gitsin.
Şöyle yapsak.
Dur, çakmak var mı bizde?
Şöyle yapsak. Chest'te var kanka, gidip alsana.
Tamam dur şu yumurtayı atayım, belki şey çıkar. Ne vuruyorsun lan mal?
Sen ay- ayakkabın kırılmış kanka. Aa benim de zırhlar kırılacak.
Tavuğun kafasına attım, öldü galiba, bilmiyorum. Yumurta tavuğun kafaya geldi.
<laughs> Allah'ım ya.
Tavuk çıkaralım derken öldürdük.
<laughs> Ulan boşa gitti hayvancağız.
Boş ver ölsün. Ben ne alacaktım, çakmak mı? Hah gördüm.
Abi yanlış yaptım. Şuraya bak.
Ya sen nasıl bir salaksın ya?
<laughs> Aa ol oldu lan.
Ay ben de yakma. Aa! Aa! What the fuck?
What? <laughs>
Yalandan yaktım oldu lan. Nasıl oldu oğlum, bu yeni mi geldi? Ben bilmiyorum, böyle oluyor muydu?
Allah Allah. Vay be.
Çok havalı lan, dur belki başka yere ışınlar lan.
Ay kanka buraya da şey koydum.
Cehennem yerine cennete falan gideriz.
Obsidyen koydum yanlışlıkla evin önünde. <laughs> Dur kırıyorum.
Tamam kır onu.
Ay, ölüm bunu kırmakta ya.
Ha kanka her yer bembeyaz, bu nedir değil.
What? Allah Allah.
Bu farklı bir portal. Çabuk gel çabuk.
Öyle bir şey. Nasıl abi? Nasıl olur o?
Gel gel.
Lan. <laughs>
Neredeyim lan ben? <laughs> Ağladır şimdi. Heyecan yaptın değil mi?
Vallahi beynim uyuştu dedim, ne oluyor?
<laughs> Allah Allah. Ama harbi o portalın öyle yapıldığını ben bilmiyordum ha. Yani öyle portal yapıldığını bilmiyordum ben.
Ee, kanka bizim zırhlar kırılacak ama gidip deneyelim istiyorsan. Yemek var çünkü bende. Gel.
Valla benim ayakkabı bir kırılmış bile.
Benim de kırıldı kırılacak. Şu zombilere vurmayalım da.
Aa şurada şey var. Blaze vardır orada. Gidiyorum ben.
Aynen aynen. Chest, blaze falan gidelim gel.
İnşallah güzel bir şey çıkar ya.
Lan benim ekmekler.
Aa, chest buldum direkt.
Ekmekler ha. elli bir tane ekmeğim var.
Oo! Kanka at zırhı, diamond falan ne varsa çıktı.
At zırhımı at bana, giyeyim onu.
<laughs> At bana giy var. Altın kanka ama ya sen sevmezsin. Gel Blaze buldum kanka.
He.
Öldüremem bu Blaze'i. Burada ne var?
Ben de alacağım. Allahu Ekber.
Ben her yeri yokluyorum kanka chest var mıdır diye.
Ne oluyor lan? Öldürdüm öldürdüm. Bir tanesini öldürdüm.
Öldürdün mü? Güzel ama
Sağda da var. Nerede? Yukarıdaymış. Yukarıda şey var ya, spawner var.
öyle mi? Gel onu da kıralım. Şunlara vurmayalım da. Sonra sıkıntı çıkarıyorlar.
Nerede lan bu?
Ben buradan...
Aha çıktım.
Aa.
Aha kısa yol. Allah bu ne, kaç.
Şşş!
Ananı.
Ne oldu lan?
Dört tane blaze yukarıdan sıkıyor.
Ben gene chest buldum.
Çok kalabalıklar.
Nether wart çıktı.
Kardeş.
Şimdi...
Tek tek gelin lan, tek tek.
Ben içeride chest arıyorum kanka.
Aa. Malın biri bir kendini öldürdü. Nasıl becerdiyse.
Şimdi buradan çıksak. Kısa yolu geçiş yaptım. Gel buraya.
Dur bakayım, bir tanesini öldürdüm. Gel lan buraya. Ah lan öl.
Ah, uh.
Heh.
Aman bunlar sağlam vuruyor.
Aa Blaze Rod düştü. Aynen aynen vuruyor. Dur bir dakika.
Bye bye.
Ben Blaze Rod'u aldım mı lan? Yo nerede? Lan nereye gitti? Ananı ateşe düşmüş, yanmış ya. Yok lan buradaymış, tamam.
<laughs> Sakin kanka.
Korktum ya.
Easy easy. Şimdi
Hadi bir tane daha Blaze Rod düşmedi. Bir tanecik düştü ya.
ben, ben aptal aptal hiç düzensiz, ben düzensiz arıyorum kanka bildiğin. Hani böyle hani şuradan gireyim öyle sırayla arayayım yok. Kırıyorum geçiyorum, bulursam bulurum. Aa buldum. Altın eğer çıktı, o eğer. Çok iyi abi, hem zırh çıktı hem eğer çıktı. Aa ben şeye geri gelmişim.
Çok iyi. Dur bakayım. Bu Blaze Spawner'ı nerede bulamadım ben ya.
Kanka onu kıralım ya, X veriyor.
Spawner'ı bulamadım.
Lazım yani.
Biliyorum işte. Biraz da Blaze Rod kasabiliriz yani. İşimize yarar.
Aynen öyle. Abi bir tane Blaze var yukarıda.
Aa.
Modludan alışmışım kanka, sen sen zannettim.
Altta da varmış.
O kayboldu lan.
Aa bak. Aa Blaze Rod düştü lan bir tane daha. Dur. Aa aşağı iniyor bu. Nereye iniyor?
Blaze
Ne enteresan bir. Aa buldum spawner'ı. İyi ne saçma sapan bir yerde lan bu. Neyse ben burada Blaze keseceğim. Kesmeyeceğim şeyi, spawner'ı.
Blaze, Blaze kayboldu abi.
Hadi.
Korkuyorum şu an.
İyi de oğlum bu spawner bozuk. Işınlamıyor ki, yaratık çıkmıyor.
Allah Allah.
Hadi oğlum.
Hadi oğlum. <laughs>
üç beş bir Blaze Rod kasalım dedik. Yani içine ettin. Niye çıkmıyorsun? İki tane var bende. İki tanesini koysam dört tane şey elde ediyorum. Hatta elde ettim. Gel lan buraya.
Aa ben şeye geldim ya. Bizim en başta girdiğimiz yere geldim kanka. Sen ne taraftasın ya? Chest falan var mı oralarda?
Nereye girdik lan? Vardı, aldım bir tane. T P at istiyorsa.
Ne çıktı?
Aa bir tane daha Blaze.
Oo burada bir sürü Blaze var. Kesin spawner var.
Çakmak falan çıktı. Lan elbiseler kırılıyor benim ya.
Ay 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 yakıyor, yaktılar beni.
Geber de bir dakika.
Hah. Oğlum bu benim elbiseler cici ya. Zırhmır falan gidiyor. Aa iki tane spawner buldum lan yan yana lan.
Ciddi misin?
Allah yandım. Öleceğim lan öleceğim. Arkamda da varmış. Ben de diyorum kim vuruyor? Sen kimi vurdun lan?
Sen kim vurdu lan?
Hadi hadi. Blaze bakayım. İki tane daha altı, sekiz tane şey yap. <gasps> O üç tane birden spamladı lan bu ne?
O.
Ölüyorum.
<laughs>
üç kalp var.
Şimdi.
Şaka spamlamadı spamlamadı. üç tane fırlattı kafama.
Sen nerede? Aha buldum seni buldum seni buldum.
Ya siz ne ayak oğlum ya?
Geliyorum kanka.
Temizledim hepsini. Neredesin lan?
Aa burada iki tane chest var. Bunları almışız ama.
Aa bu ne bu? Kanka bir yanıma gel bak, burada lav buga girmiş. Garip bir şey. Bu ne oğlum? Ana tipe bak. Aşağı inse aha. İki tane daha spamladı. Oh kes kes. Efsane X P kasıyorum ha ben burada. yirmi level oldum lan.
Ben de yirmiyim şu an. Ama ben senin kadar kasamadım. on dokuzdum.
Allah baba oyuncu ya.
Kanka neredesin?
Gelsene yanıma bir.
İsmine geliyorum ama kıra kıra geliyorum.
Gel gel, yaklaştım, bayağı yakın ses. Neredesin? Heh geldim bak bak.
Eee, ay düştüm.
Şuradaki lava baksana, yukarı bak. O ne öyle?
<laughs> Evlatlık. Aa bunlar birbirine vuruyor, kapışıyorlar.
Ha gördün mü? Sende de öyle mi? Aynen aynen. Şu lav sende de öyle mi görünüyor?
Aynen kanka, bende de öyle gözüküyor. E bu sp- spamları kıralım mı kanka yoksa dursun mu?
O ne lan öyle? Ah! Allah belanı versin, bozdun işte.
<laughs>
Heh. Ölüyorum ölüyorum, şakası yok bunun, ölüyorum.
Harbi mi?
Lan! Abi öldüm. Vallahi yarım kalp. Ananın.
<laughs> Kanka spawnları kırayım, spawnları.
Ya.
Spawner ne ya? Spawnları kırayım mı kanka?
Ah, kır kır.
Kırdım, bir level verdi.
Sen obsidyanı niye almadın lan? Kapının önüne koymuşsun, kırmışsın, almamışsın salak ya.
Kanka orada, oradaki bug'a girdi, ben kıramadım. Şimdi sen hallet onu ya. <laughs> Dur.
Oğlum sinirim bozuldu ya. Kendimi yaktım, kendimi öldürdüm ya.
Neyse ben de kill çektim zaten kanka. Eve gelmek için. Oh direkt evdeyim ya, kısa yol. Şimdi gel kanka.
Neyse.
Şimdi ganimetlere bakalım. Kanka ben bütün atları öldürmüş müydüm ya? Hatırlıyor musun? Vardı burada.
Vallahi birkaç tane öldürdün ama.
Değil mi? Ayda.
İlla ki vardır ya, bakalım.
Lan keşke bir tane saklasaydım. Hepsini öldürdüm ben atların.
Atı nereye koyacağız? Eve mi sokacağız?
Kanka benim evcil atım olacak.
<laughs>
Sen daha varsan bilmem. E eğerim de var.
Ben şu tarlayı bir sömür. Aa bu ne? İki tane zombi var burada, kes abi.
Oo çok tatlı yanıyorlar ama. Niye vuruyorsun? <laughs> Kanka.
Aynen. Bir alıyorum ya. otuz bir level olmaya çalışıyorum.
Tavşana eğer taksam ne olur?
Aa! Takamıyorsun <laughs> galiba değil mi?
<laughs> Zıp zıp zıp.
Güzel olurdu asla olsa. Zıp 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 giderdik böyle.
Vallahi aynı anda söyledik gene, lanet olsun. Bak bunu hep yapıyoruz kanka, artık bir ara vermeliyiz.
Aynen. Vallahi. Aynı şeyleri <laughs> diyoruz şimdi. Allah Allah. Kalpler bir.
Kalpler mi? Şey neydi? At yok kanka ya. Sen hiç gördün mü? Ben dört beş tane bulmuştum da öldürdüm onu.
Ya tamam tamam gel gel. Eğeri koy bana ya. Koy bana bin hadi.
<laughs> Bin bana. <laughs> Şimdi
Allah buldum lan orada. Kova olsaydı alırdık aslında, güzel olabilirdi ya. Bir çöp yapardık eve.
yani bakalım. Ben bayağı uzaklaştım evden ya. Buralara ilk defa geliyorum. Ama kanka bu bizim harita bayağı dümdüz yani zemin.
Valla ben de uzaklaştım.
Dağlık dağlık mağlık yok.
Aa pumpkin.
Yani genelde böyle alanlarda at olur. E, tabii vardı da zaten. Ben sıçtım ağzına.
Vardı. Bilmiyorum, ben üç tane pumpkin buldum, aldım.
O güzel. Onlardan ışık mı yapacaksın, kafana mı takacaksın?
Akşam oluyor ha.
<laughs>
Birini takacağım, birini sen, bir tane de ışık.
Oh tamam. Şimdi akşam oluyor kanka. T ben sen eve dön, ben T P atacağım sana.
Ben eve dönüyorum ya.
At bulursam dışarıda sabahlayacağım.
<gasps> Creeper'lar falan var. Acayip kalabalık burası ya.
Oo! Oha lan ineklere bak. Kanka on on beş tane inek yan yana.
Ha? Valla burada da bir sürü creeper yan yana.
Vay be. Burada bir şey gördüm ben, hareket etti.
Ben ölebilirim ya eve giderken. Bilmiyorum ya, ölürsem direkt evde doğarım, daha güzel olur da.
Ben bir mağaraya daldım kanka. iki dakika iron kasıp geleceğim. Yani bulabilirsem o da.
Tamam, ben eve yaklaştım bayağı ya. İki dakika evdeyim.
Tamam kanka, ben sana T P atacağım. Çünkü bizim zırhlarımız kırılacak. Biraz iron'a ihtiyacımız var.
Aslında evimiz güzel gözüküyormuş ha.
Dedim ya oğlum, güzel yani.
Uzaktan bayağı hoşuma gitti.
Ay yanıyorum.
He. Tamam T P at, ben evdeyim. Su var bak yanımda, T P atarsan sönersin.
Tamam tamam, ben de su buldum. Ee, şimdi ortalık ortalıkta iron arıyorum kanka ben.
Tamam. Ben eve girdim. Tamam ben evdeyim. Başka ne yapabilirim ben? Şunu al şöyle bir tane ender gözü yaptım lan ben.
O güzel. <laughs> Kısa günün kârı.
Bir tane yaptım.
Kısa günün kârı kanka. <laughs>
Yani başka yapacak bir şey yok. Bir tane yapabildim.
Yani. Şimdi
Biraz enderman kesmem lazım da yakalanmıyorlar ya.
e, bal kabağımız varken hazır aslında kessek iyi olur.
Kaçıp duruyorlar. Dur bir kafama takayım ben aynen. İki tane gördüm de bakayım. Pumpkin'i takarsam ışınlanmaz.
Bak hem böyle en azından e, neydi? Zamandan kâr etmiş oluyoruz. İki işi aynı anda yapmış gibi bir şey oluyoruz yani öyle. <laughs> Kaç tane iron'um oldu benim?
Ne diyorsun lan?
Ya ne bileyim yirmi iki tane yirmi iki tane iron'um oldu.
<laughs>
Kendime set dizeceğim, sen de aç kal.
Allah. Oğlum. Ya bir Enderman'e daldım. Herkes bana dalmaya başladı lan. Ha öldürdüm. Aa Ender incisi çıktı şansıma. <gasps> Ölüyorum. Dur şu inciyi alayım, öyle öldürün lan. Dur. Oh, o bir kalple hayata tutundu. İyiyim ya.
Oh ben de geldim yanına ölüyorum dedin diye. <laughs>
Gel al al. Pumpkin attım yere. Ender incisi çıktı bir tane. Ama sana mı geldi o? Ben alamadım. Ha buradaymış. Oğlum envanterde yer yok ya. Ben envanteri boşaltmalıyım. Ne oluyor lan, kim vuruyor?
Göremiyorum lan.
Allah belanı, tıfıl zombi, tıfıl zombi. Abi bu ne? Tavuk saldırıyor bana. Ha, tavuğun üstünde zombi varmış. Pumpkin'den göremedim.
Oha. <laughs> Aa, bana ne vuruyor? Dur.
Pardon.
<laughs>
Pumpkin'den görmüyorum. Oğlum ben elmas kılıcı attım mı kırıldı mı?
Kırılmaz kanka. Atmışsındır.
Aynen atmışım. Heyecandan bak oğlum nasıl korkmuşsam artık. Çatır çutur vurdular.
Creep, Creeper var mı? Ne Creeper ya? Enderman var mı etrafta? Ben göremiyorum.
Ya bir tane daha vardı da onu kaybettim. Işınlandı bir yere.
Arkandan Creeper'lar kovalıyor kanka.
Allah iskelet var. Pa <gasps> Yarım kalp öldüm. Ah, öldüm.
Ayda bunlar şimdi bana dalıyor. Kanka çabuk yar çabuk yardıma gel.
Ay yarabbim.
Aa, iki tane Enderman yan yana.
Dur. Tak kafayı öldür hepsini.
Kanka zaten kafayı takmaya gerek yok ya. Zaten bana vuracaklar. Yani şey olmasa da. Anladın? Hani bu kafanın amacı şey yani.
Anladım.
Bakmadan yani yanından geçmek için falan. Şimdi gelsinler bakalım. iki ve bir atar mıyım?
Olabilir.
Atarım. Şu kaskı da takayım. Uee, gel buraya. Elinde toprak olanı öldüreceğim.
Benim eşyalar kırıldı ya. O yüzden fazla hasar yiyorum ben. Bayağı hasar yiyorum.
Aa, aşağı attılar beni. Şerefsiz. Öldü lan. İskelet öldürdü. Abi iskelet intikamımı aldı lan.
<laughs> Dur bekle.
Vay be.
Bizde şey var mı ya? Iron falan varmış. Ben o zaman set yapacağım abi. Ölüyorum ben.
Kaç tane var iron? Bende yok diye kastım ben.
on dokuz.
Tamam tamam sen yap o zaman. Bende de yirmi küsür tane var. Yaparım.
Yapacağım tabii mal ya.
<laughs> Yapacağım tabii.
Sana mı soracağım?
Tamam abi niye kızıyorsun ne bileyim.
Dur bakayım bende ne eksik? Ayakkabı. Ya kapa çeneni sus. Öyle.
Şimdi şuradan böyle. Orada bir tane iron'ı gördüm gençler ama almayacağım.
Bir zırh.
Yani şu
Kanka hepsini bitirdim ya. Helal et vallahi bit hepsi.
helal olsun kanka. Bende yirmi altı tane var. Ee, Enderman boş mu çıktı ya, ben onu anlamadım.
Ha iyi. Full set yaptım. Yo bana bir tane ender incisi çıktı da sana boş çıkmışsa bilemeyeceğim. Hadi lan şimdi gelin full setim.
Bu etraftaki iskeletleri öldürüyorum.
Şurada bir yumurta var.
Enderman değil en çok bunlar vuruyor.
Ya onlar çok vuruyor da onlar da bir işimize yaramıyor.
Yani neyse.
Aa Enderman gördüm ben. Bunda var bak.
Nerede var oğlum? Çiftliğe niye girdin?
Kanka yumurtaları alıp fırlatıyorum.
Ha tamam.
Çıkmadı lan hiçbir tane. Dört tane attım hiç çıkmıyor.
Bak şunu şöyle şuradan şöyle. Aa o dodge'ladı lan. Vuramadım, kaçtı.
Adam <laughs> Aa yanıma geldi çünkü.
<laughs>
Vurdum ben, vurdum bir tane. Sen de vurdun. Vur vur bir tane daha.
Ayda boş mu çıktı?
Çıktı mı? Haydi. Boş çıktı. Bok çıktı bok.
Bok çıktı. <laughs> Etrafta sanırım daha yok.
Biliydim böyle olacağını. Aa var var bir tane daha var.
Var mı?
Ama uzak ya. Keseceğim ama dur.
Geliyorum kanka.
Pumpkin'i tak. Lan kim vuruyor? Pumpkin takarken geçiriyorlar ya.
Ya da sen kanka onu, onu kes.
Hadi oğlum bir ender incisi.
Ee, ben de şurada şey yapayım.
Hadi. Abi ben nasıl bir şanslıyım. İki tane kestim, ikisinden de çıktı ya.
Harbi mi? Vay be.
Vallahi normalde zor çıkıyor bunlar da bayağı çıkıyor yani bana.
Ben iki tane kestim, ikisi de boş çıktı lan.
İşte zor çıkıyor normalde.
Ge Biliyorum kanka, gece gece tarla yapıyorum.
Arkandan ordu kovalıyor.
Ha, ha tıfıl.
Sıfırlar çok sıkıntı ya.
Vallahi ya. Şunu da vur.
Şurada şöyle dursam.
Kanka arkanda.
Şöyle. Lan!
Oh yeah.
Kask takıyordum ya.
Ay bana niye vurun oğlum? Hayatını kurtaran adamı niye öldürüyor?
Ne bileyim, hayvan sandım.
E zaten hayvanım da ya. Niye öyle bir şey yapıyorsun?
<laughs> Aa, cadı var orada, bir keseyim şu şerefsizi, dur.
Şimdi şunları şöyle yapalım.
Enderman yok mu ya?
Ben bütün havuçları çalıyorum.
Cadı nereye kaçtı lan?
Oo baya baya bir stek falan çıktı. Oo iki stek.
Lan senin süpürgen nerede? Aa. Şeyler çıktı, dur bakayım bu neymiş?
Hmm.
Kapıyla niye geziyorum? Benim elimde kapının ne işi var? Neyse. Üç tane kapı var elimde. Geziyorum kapıyla salak gibi.
<laughs> Kanka o tarlaları topsana, top, topsana yani ya.
Acaba bu kapıyı neresine sokuyor muyum?
Toplasana, hepsi olmuş. Tarlaları topsana.
Ya kanka tarlayı toplayamayacağım valla, üşeniyorum.
Ben de üşeniyorum ama yaptım.
Yok ben Enderman arıyorum ya. Uğraşamayacağım onunla.
Var mı ki? Olsa ben de Enderman'ı keseceğim.
Da arıyorum oğlum. Bulsam zaten dalarım. Arıyorum diyorum. <laughs> Buldum dedim mi?
He he he. Tamam kanka, özür. Sorry, kuzenim yazmış. <laughs> Şimdi şunları.
Oğlum cadıdan redstone falan düşüyor lan. Hep garip şeyler çıkıyor. Aa, creeper.
<laughs>
Tam patlıyordu, kaçtım valla.
Şu patatesleri kırayım. Bu patatesler daha iyi ya. Havuç. Havuç adam gibi doyurması için şey yapman gerekiyor. Neydi? Hani o altın mı altın yapman gerekiyor. Patates de öyle mi? At fırına ye.
Ben patatesi seviyorum ya.
Vallahi. Şimdi şuradan şunları koysak.
Ee, koskoca map'te Enderman yok diyorsun yani. Tamam, çok güzel.
Tamam.
Dağın tepesine çıktım. En yukarıdayım. Hiçbir yerde Enderman yok. Harika ya. O zaman bir e- ne kaç tane? üç. üç tane Ender gözü yaptım. E üç taneyle tabii ki bulamayız büyük bir ihtimal orayı. Allah ne oluyor lan?
<laughs>
on tane falan yapsak zaten bulsak da bir işe yaramaz. Çünkü Ender gözü lazım. Oraya yerleştireceğiz ya.
Aynen öyle. Yani baya baya ihtiyacımız var.
Vallahi. En az bir yirmi tane toplarsak herhalde işimizi görür. O da çok zor.
Şimdi evet. Ya bir de eğer uzaktaysa o şey var ya.
Ben eve gidiyorum ya.
O daha büyük eziyetli.
O kadar da uzak olmaz ya.
Umarım.
Ama yani biraz uzak olabilir yani. Ama çok da uzak olacağını zannetmiyorum yani.
Ya tamam işte, uzak ya da uzak değil, tamam. İskelet.
Hayır oğlum, ben o kadar gittim. Hiç o kadar uzak bir yere gelmedi yani.
Yani aslında map iyi yani.
Creeper evin kapısında.
Ne, Enderman mi?
Hayır, Creeper patlarsa ev G G yani.
Geliyorum, geliyorum, geliyorum.
Dikkat et.
Aman. Abi şunlara bakıyorum da.
Patlatma onu.
Neyse gideceğim almadan. O köylü zombisi.
Bir tane vurdum. Creeper'a bir tane vurdum.
Dur dur dur, arkadan geliyorum. Oh yeah. K kase attım.
<laughs> Gördüm, iki kere vurdum, sen geldin arkaladın ve yatmaya gerek yok. Sabah oldu.
<laughs> Aynen öyle.
Geceyi sokakta geçirdik.
<laughs> Gece sokakta geçirdik. Neyse e, o zaman dur kanka, ne yapalım?
Ee, at, at bulamadık.
Ben tarlaya gidiyorum ya. Ay şey. Diye bakacağım. Aa yumurta. Oha la kaç tane yumurta var. Oh topla topla.
Kır bakayım onları. Dur ben de şunları çoğaltayım bari. Bir gün geçtikten sonra çoğaltabiliyorduk.
Şimdi bak taktiksel atacağım bunları. Bakalım hangisine çıkacak. Bak bir üç yüz altmış atıp atacağım. Atabileceğim mi bilmiyorum ama hadi bakalım.
Hadi izliyorum kanka.
Biliyorum. Çıkmadı. Bir de tersten üç yüz altmış.
<laughs> Oo çok güzel yapıyorsun lan.
Aşağı düştüm salak gibi, gene çıkmadı. <laughs> Harbi oluyor mu?
He.
<laughs> Bir düz atış. Bundan da çıkmadı. Bir de kafana atayım. Allah belanı versin, hiçbiri tutmadı.
<laughs> Tavuklar bayağı çoğaldı ya.
Totem yapayım dedim, tutmadı ya.
Bir tanesi bana halleniyor. Omo nasıl üstüme koşuyorlar.
Lan tecavüze gideceksin, tecavüze çık oradan.
Çıktım çıktım çıktım. <laughs> Neyse kanka gel eve.
Vallahi bak tövbe estağfurullah. Eve mi atıyorsun lan? Ha geliyor.
<laughs> E, şu iron'ları fırına koyayım, yani cevherleri.
Kardeş. otuz tane ekmek var lan. Yiyorum yiyorum bitmiyor.
E, ben de piftek var, piftek piftek. Kanka dur. Bak üç tane yumurta var. Eğer burada çıkarsa bu evcil olacak. Dur üst katta kırayım da.
Benim olsun çıkarsa ya. Dur dur sen de taktik.
Aa çıktı.
Ananı.
İlkinden çıktı.
Şaka gibi. yedi tane attım çıkmadır ya. yedi tane ananı yok artık.
Oh, oh, ikinciden de çıktı. İkinci. <laughs>
<laughs> Bu da çıkarsa oyunu siliyorum. At bakayım.
Oh.
Ya çıksaydı siliyordum yani.
Abi. Abi o neydi?
Neyse biri senin biri benim.
Aynen öyle. Tamam, üst katta kalsın onlar. Şimdi.
Kanka birini öldürsem olur mu?
Hayır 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 hayır.
Kovalıyor. Tamam hadi abi.
Şimdi.
Paçamı falan ısırıyor, kovalıyor. Oğlum bir git.
<laughs> Oğlum bir git. Neyse gençler, e, videoyu beğendiyseniz like atıp abone olursanız beni mutlu edersiniz.
Salak mıdır nedir?
Aykut'cum var mı diyeceğim bir şey?
Yok.
Yok. E, bir dahaki videolarda görüşmek üzere.
<laughs> Bu sefer hiçbir şey gelmedi aklıma.
Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Bay bay.